Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Şurada biraz fasulyelerim vardı. Fasulyelerimi alayım bir. Bu fasulyelerimiz. Yiyebildiğin kadar ye, kalanını sor ama bakayım bir tabağına ne kadar yemişsin. Tabağın nerede? Göster. Biraz daha ye. Çok az yemişsin. Evet, çok az yemişsin Ece. Tamam, bırak o zaman.
Hastalıktan beri iştah yok.
Şimdi şuraya şu fasulyeleri şu boşluklara dik ekelim. Şunu alalım. Şundan bir oradan bir şöyle bir uzun canan bir yer açalım. Mesela şurada hiç yok. Şuradan uçtan bir başlayacağım. Şöyle tutacağım şunu şurasına. Şöyle çek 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 çek, buraya kadar geldik.
Tamam oluyor. Yok.
Buraya kadar çek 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 yaptık. Şöyle biraz da it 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 yapalım. Burası ne olmuş oldu? Ekim için şu anda hazır olmuş oldu.
Bakın.
Şimdi şuraya ekeceğiz. Kalanı da şuraya ekeceğiz. Burada çünkü hiç yok. Burada karşılıklı hiç yok. Bir buraya bir sıra ekeceğiz. Bir sırada buraya ekeceğiz. Tamam. Bir sırada oraya ekeceğiz. Her ocağa 2 tane atıyorum aşkoş. 3 tane mi atayım?
3 at ya.
Her ocağa 3 tane atıyorum.
3 at, başka da var.
3 tane.
Olmazsa. Yetişmezse bu şeyi bunlarınkinden doldururuz. Ya ayrı kutu mu ektik, fasulye mi ektik ben anlamadım ya.
Fasulyeleri biraz ıslattık. Biraz değil, bayağı bir ıslattık. Yaklaşık bir haftadır ıslı sayılır bunlar.
Hiç tohumlanmış mı?
Yok. Ama tohumlanmaya yakın. Uç kısımları bayağı bir şey yapmış.
En azından karıncalar dökülene kadar onlar çıkarlar, toprağa tutunurlar.
Aynen öyle gözüküyor.
Şöyle her ocağa üçer tane koyuyorum. Bakarız. Koparmamız gerekenler olursa koparırız sonra. Koparmayacakları olursa da koparmayız. Şimdi şu boşlukları da doldurayım. Orayı da bir açayım. Şu araya da açalım bir şeyler. Şuraya da koyalım biraz bir şeyler. Şuraya da koyalım biraz bir şeyler.
Koyalım baba.
Buraya da koyalım. Şuraya da koyalım. Burada hiç yok mesela. Buralara da koyayım biraz. Fıtı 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 fıtı.
Erdal.
Hı.
Bilenlere bir soralım. 2 yıl tavuk gübresi kovada kalmış, yağmurda ıslanmış, kurumuş. O gübre hala çalışır mı, iş yapar mı?
Evet, duydunuz arkadaşlar. İçinizde bilen varsa 2 yıldır dışarıda duran tavuk gübremiz var.
İçinde.
Ağzı kapanmamış bir kovanın içinde. Bak şu gördüğünüz kova tarzı.
Daha doğrusu bir de yakar mı bitki?
2 yıldır şurada, şurada, orada duruyor çeşitli bölgelerde. Yağmurlar yedi, sular yedi, güneşler yedi,
Kendi kendine kurudu.
soğuklar yedi. Yani boş durmadı. Çalıştı kendi kendine bayağı bir. Bunları bitkilere koymak sorun eder mi? Yakar mı bitkilerimizi? Yoksa çok iyi verim mi alırız?
Ya da hiçbir işe yaramaz mı? Ama hiçbir işe yaramasa bile toprağın...
Organik seviyesini artırır.
Yeah! Oh, örümcek!
Evet, toprağımızın organik seviyesini arttırır. Organik madde seviyesini yükseltir. Böyle bir katkısı olabilir.
Böyle bir 10-15 santim arayla.
Örümcekler.
Şimdi bunların üzerini kapatalım.
Acaba bütün biber falan da budanma oluyor mu? Her biber de farklı bir özellik var mı?
Diğerlerini budadık mı da? He.
Çok geldiler gözüme.
Şimdi şunlara aynı işlemi yapacağım. Şunu bitireyim. Biraz birbirlerine yakın ektim. Zaten bir öncekiler çıkmadı. Belki bunlara çıkmaz ya. Çıkanlar şey olursa, tek tük olursa aralarını uzaklaştırırım, yakınlaştırırım tekrar geri.
Ecrin ne diyor kızım? Yerinden mi çıkmak istiyor artık? Kalkmak mı istiyor? Ama sandalyesinden mi kalkmak istiyor? Geldim.
Şu ortadan iki tane hat şey çektim mi buna? Damlama çektim mi? Burayı yeteri kadar sular. 20 santimde bir damlamalardan çekerim. Gerekirse şöyle çekerim. Şurası 20 santimde bir gelir. Tam o boşlukları aralarına karşı taraftaki 20 santimde biri çekerim.
Ne olmuş olur bu şekilde de? Her yer eşit miktarda sulanmış, yani 10 santimde bire düşmüş olur sulama. Tam ortadan çektiğim zaman ben bu işi. Sen nereye kaçıyorsun? Gel bakalım buraya fasulyecik.
Hadi babanla beraber bir bak bakalım baban ne yapıyor. Nasılsın babam benim? Nasılsın babam? Gel. Gel. Tut parmağını. Aklı banyoda seninkinin. Havuzda, banyoda. Koş babanın yanına hadi. Git babanın yanına bebeğim. Benim yanıma mı geleceksin? Tamam gel. Gel. Ne yapıyorum annem? Bunları bitkilerimizi köklerini şey yapıyorum.
Buraya bir de sırık çekmem gerekiyor. Sırık yapmak gerekiyor. Öyle gözüküyor. Sinekler bayağı bir sert yiyor. Şu sistemin
Anne.
aynısını buraya da yapmayı düşünüyoruz. Şuralara aralarla o tahtalardan sırıkları koyup üzerlerine onları koyarsam ya da şuradan bana şu teller kalacak. Belli oluyor mu bilmiyorum ama şurada şeyin telleri var. Tavuk kümesinin yeşil renkli görünen. Onları da koyabilirim buraya. O şekilde sorun çözülebilir. Rahat olur gibi geliyor.
O biber.
Şimdi şuralara da bir güzel bir araları açayım. Şuraya mesela bir tane oraya atarız. Şuraya atarız bir tane.
Bu çiçek. Bu biber.
Buraya atarız birkaç tane.
Tamam sen de ya.
Buraya atarız. Şuraya atarız. Bir tane buraya atarız. Şuraya atarız.
Erdal.
Şuraya atarız. Şuraya atarız.
Saksının içinde bir tane şuna tırmık versene be sana zahmet.
Nerede?
Saksılı hemen şurada.
Nerede?
Yasemin var ya şurada saksı.
Hani her yerde saksı var da o yüzden.
Yasemin diyorum ben.
Ama Yasemin son dakika söyledin. Son dakikada Yasemin dedin.
Orada bir tane saksı var zaten.
Burada tırmık falan yok.
Var orada öyle bir şey ya.
Dikit demir parçası var sadece aşkoş. Yok.
Ha, o zaman yukarıda o kameraya telefonu koymuş.
Ha.
Ecrin attım bak yere. Evet, şuraya da açtık. Şuraya da koyarız. Şuraya bir açalım şöyle tamamen.
Evet anneciğim. O senin. Ama bibere gelmesin, tamam mı? Sonra ağlar biber. Neden bana vurdun Ecrin'i vurdun? Öyle ağlamasın, yazık. Ağlama biber, ağlama. Erdal şunu bir çek ya. Şunu bir yap bakalım, baban görsün.
Çek ya, nasıl çekeyim?
Şöyle geleceksin. Çekeceğim. O küçük ellerini.
Ne yapıyorsun Ecrin?
Şöyle şöyle yapıyordu böyle böyle. Neyse boş ver.
Yani pozisyonu çok müsait değil.
Ya. Tamam. Ben bilmiyordum. Bir daha kameraya çekeceğim. Ona göre giyinirdim yoksa.
Yani şu işi yaptığım için çekeyim dedim kameraya da.
Ne yaptın canım ben?
Şimdi burada açtık yine ellerimizi. Şuradan elimizi alalım bir avuç. Aradan aradan boşaltalım. Mesela şuraya koyalım bir iki tane. Hop, çok koyduk. Şunları çok koyduk. Şunun yanına ekelim iki tane de. Yalnız kalmasın. Arkadaş olsun onlara. Şu boşluğa koyalım. Şuraya koyalım. Heh, tamam. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Şu arada olsun. Şu arada olsun.
Aferin bir tanem.
Şu arada olsun. Şu arada olsun.
Evet, bol bol geldi.
Şurada olsun. Şurada olsun. Şurada. Olsun. Şurada olsun. Ay Allah şükürler olsun.
Ecrin biraz da salatalıkları yapabilirsin bebeğim. Salatalıklara geçebilirsin biraz da. Bak bunlar salatalık. Evet anne. Gel. Bak bunlar salatalık olacak. Buraya gel. Evet. Sulamayı yarına mı bırakacağız, bugün mü?
Açarız bir. Sulanır gibi geliyor bana. Şuraya iki tane sokalım. Yanına da. Şunu da yanına iki tane sokalım.
Çok yakın olmamış. Şu aralara fazla dökmeyelim. Koymayalım şu.
Yerleri yaptık güzel oldu. Oldu mu kızım? Eline sağlık. Ha, gel gel, daha bitmedi, burada çok işimiz var.
Tırmıkla bunların kenarlarını yukarıya yukarıya taşımam lazım ki şu toprak kayıpları aza insin. Fasulyenin kökleri daha çok toprakla buluşsun. Bunlar hep aşağı doğru kaymışlar. Ya buradan bir hayvanlar yürümüş ya da rüzgarla ya suyla burası aşağı doğru çökmüş. Ya da çocuklar yaptı. Bu şekilde bu toprak azalması oluyor burada da. O yüzden de.
Biberleri yapalım. Ağlasın mı salatalıklar? Ha? Yazık değil mi onlara anneciğim? Salatalıklar ağlasınlar mı? Neden beni de ev yapmadınız böyle pıt pıt diye? Ağlasınlar mı anne? Ağlamasın. Ha?
Her yere ekmiş olduk şu anda. Gideyim şeylere bakayım bir. Dutlar sulanıyordu. Orası olmuşsa diğer tarafa aktarayım dutun.
Benim biberlerimi de bir göster, ne güzel yapmışım bak burada.
Şöyle göstereyim. Melike Hanım da bunların tek tek diplerini çapaladı. Yabani ot temizliği yaptı. Arada bazıları var herhalde sıkıntılı olan.
O ilk ekilenler soğuk vuranlar.
Aha. Ama sonra güzel, bayağı güzel aradakiler. Bu şekilde. Şimdi salatalığı yapıyor aynı şekilde herhalde.
Hı hı.
Şöyle çıkardığı otlar.
Şu kenarları da topluyorum.
Kenarları da mı alıyorsun?
Yani en azından bitmit gelmez belki.
Ne yapıyorsun? Şu bayağı bu olmuş bak artık. Yani bayağı bir büyümüş bu.
Evet.
Burası salatalıklar bayağı iyi.
Bugün bu ipleri çekelim mi? Daha erken ama ya.
Ne?
İp. Erken.
Önce şunları sıkılaştırmak lazım.
Ha evet.
Aha. Bir domates de burada varmış. Burada da var domates. Aha, çok güzel domates vermiş bu sefer ama inşallah bunların dip çürümesi yapmayız. Şimdi geçen hafta çok iyi bir su aldı. Çünkü biz suyu unutmuşuz kapatmayı. Şuradan vana var. Şu vanayı kapatmayı unutmuşuz. Bu vanayı kapatmadığımız için de bu bayağı bir sulandı. Şimdi domatese baktığımda hiç suya ihtiyacı yok gözüküyor. Yapraklarında öyle bir su ihtiyacı gözüken bir şey yok. Hemen bir toprağın içine bakıyoruz. Toprağı biraz kazıyoruz. Oo, toprak nem. Şuraya baksana.
Oo, iyi oldu belki de ya.
Hı hı. Yani bu
Allah öyle istedi demek ki.
bu sulanmayacak gözüküyor bu. Şu biber de aynı şekilde, bu da aynı şekilde, şu domates de aynı şekilde.
Ya bir şey söyleyeceğim. Karıncalar buna hastalık getiriyor ya.
Kireç dökeriz oraya o zaman.
Kireç mi işe yarıyormuş?
Evet, geçen 2 senede yapmış herhalde biz öyle bir şey. Şunlar şuradan dur şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle yakından çekeyim. Bunlar bamya. Geçen hafta ekmiştik. Şurada da var. Kızım ekmişti bunları da hatırlıyorsanız. Onlar da çıkıyor yavaştan yavaştan. Bakın bamya.
O bamya değil.
Değil mi? Burada başka bir şey var.
O herhalde yani kavun karpuz falan da olabilir. Ben oraya tere, roka, böyle karışık bir sürü tohumlar vardı elimde. Hepsini döktüm.
Şimdi yabani ot gibi her şey vardır o zaman burada. Şunlar mesela yabani ot. Şu bir tane ürün, şu bir şey.
Yani işte aralarından ayırmak biraz.
Koteledon olanları bir anlıyoruz şurada. Şunlar koteledon yapraklar. Hepsinde aynıdır zaten bunlar. Şu iki yaprak. Onlar ilk büyüyen yapraklar.
Ya şimdi salatalığı diyorlar ki mesela bir tane hastalık geldiyse onu sökün atın. İşte diğerlerine de bulaşmasın.
Bak şurada bir şey mesela çıkıyor. Bu bezelye değil, bamya. Bu bamya bak.
Bamya da olabilir.
Bamyası gözüküyor bak orada ucundan çıkıyor.
Karışık. Ya bak şu sırayı bamya yaptım. Şu ucu bana doğru olan. Öbür taraf öyle kahverengi gözüken şey.
Hı hı. Şu gübreli gibi toprakta başka bir şey ekili.
Aha. Üstüne gübre döktük zaten.
Bu domateslerin toprağını hemen bir kontrol edelim. Biraz daha kuru ama bunlar daha küçük. Ve çok suya ihtiyaçları yok gözüküyor yapraklarında. Buraya yok su. Bugün yok su bunlara. Yarın sularız orayı. Böyle yavaştan size dutlarımı göstererek vedalaşalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz WhatsApp gruplarında, Facebook'ta paylaşmayı unutmayalım ki herkes izleyebilsin. Şimdilik bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar, hayırlı haftalar.